Değerli dostlarım, sizleri selamların en güzeliyle selamlıyorum. Bu semavice sohbetlerimizde daha önce sahabe hayatlarından bahsetmiştik. Bu sohbetimizde de farklı bir sahabenin hayatından söz edeceğim sizlere. Biliyorsunuz sahabelerle ilgili Hazreti Peygamber'den rivayet edilen bir hadis vardır. Şöyledir o söz: Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız doğru yolu bulursunuz. Bu hadisin, hadis uzmanları bu hadisin münker olduğunu, yani çok zayıf bir hadis olduğunu söylerler. Hatta uydurma bir söz olduğunu da söylerler. Peygambere ait olmadığını ifade ederler. Ama biz peygambere ait olmasa da Hazreti Peygamber'in etrafındaki o Müslümanları hayatlarında bizler için birer örnek olabileceğini, onların hayatlarından örnekler alınabileceğine inanırız ve o sahabeleri saygıyla anarız. İsimlerini anarken her birinin ismini söylemeden önce Hazret kelimesini, sayın manasına gelen Hazret kelimesini kullanırız. Ondan sonra da söyledikten sonra da radıyallahu anh deriz. Yani Allah ondan razı olsun, hoşnut olsun manasına gelen radıyallahu anh sözünü söyleriz. Biliyorsunuz sahabe Allah Resulü'nün rahle-i tedrisinde yetişen veya hayatında bir veya birkaç defa o mübarek gül yüzü gören şanslı insanlara denir. Ama onları anarken biz onların da bizim gibi birer insan olduğunu unutmayız. Hatalarının da olabileceğini kabul ederiz. Saygıyla anarız, severiz ama hatalarının da olabileceğini kabul ederiz. Bir yerde insan varsa problem vardır mutlaka. Evet değerli dostlar, sahabelerin hayatlarında bizler için hakikaten çok güzel örnekler vardır. Bizlere örnek olabilecek güzel davranışları vardır. Hataları da bizim için aynı zamanda birer örnektir onların. Şimdi onlardan birisinin hayatını anlatmak istiyorum bu sohbetimizde sizlere.
O sahabe, bahsedeceğim sahabe, miladi 580 yılında Mekke'de doğdu ve Hazreti Ali'den 20 yaş büyüktü. Cahiliye devrinde de Kureyş kabilesinin hatırı sayılır kişilerindendi ve bir takım anlaşmazlıklarda akil adam olarak hakemliğine başvurulan birkaç kişiden birisiydi. Düzgün ve mantıklı konuşması, hazır cevap olması toplumda onu temayüz ettirmişti. Müslümanlar Bedir Savaşı'nda savaşırlarken ne gariptir ki o şahıs karşı tarafta müşrikler tarafındaydı. Ama o savaşa katılmıştı, isteksiz, kerhen katılmıştı. Savaşın çok dehşetli bir anında Allah Resulü ile karşılaştı. Allah Resulü Hazreti Peygamber Efendimiz ona Ebu Yezid diye hitap etti. Ey Yezid'in babası Ebu Yezid, Ebu Cehil öldürüldü dedi. Savaşta böyle muhatap oldu Allah Resulü onunla. O da cevap verdi Hazreti Peygamber'e. Ya Muhammed, eğer siz Kureyş ordusunu bitkin hale getirdiyseniz, sizin için vadi temizlendi demektir. Artık sizinle Tıhame'de, yani Mekke'de, Hicaz bölgesinde mücadele edemezler bundan böyle. Aksi takdirde onların omuzlarına binin, tepelerine binin onların dedi Hazreti Peygamber'e. Değerli dostlar, Bedir Savaşı Müslümanların galibiyetiyle sonuçlandı. Ve karşı taraf esir alındı. Onların esaretten kurtulmaları için her birinin bir fidye ödemesi gerekiyordu. Ama bu bahsettiğim şahsın parası yoktu. Kim ödeyecekti? Müslümanların safında bir de amcası vardı. Abbas adında bir amcası vardı. Onun 400 dirhem fidyesini ödeyerek yeğenini esaretten kurtardı Abbas. Hazreti Abbas. Evet, bu adam Yıllar geçti aradan, Mekke'ye döndü, esaretten kurtuldu ama aradan yıllar geçtikten sonra, yani hicretin 8. yılında muhacir oldu, Medine'nin yolunu tuttu. Allah Resulü'nün karşısına geçti, kelime-i şehadet getirdi ve Müslüman oldu. Allah Resulü de ona her sene verilmek üzere 140 vesk, yani 140 deve yükü hurma tahsis etti. Zira Hazreti Peygamber Efendimizin Medine'de kurduğu o küçücük devlet, site devleti, sosyal bir devletti. Aç ve açık yoktu onların arasında. Bedir Savaşı'nda mağlup olan, amcası Abbas tarafından fidyesi ödenen bu şahıs gelip Müslüman olmuş ve Hazreti Peygamber ona 140 vesk hurma tahsis etmişti her sene verilmek üzere. Çok cengaverdi, savaşçı bir insandı. Ama rahatsızlığı sebebiyle bütün savaşlara Müslümanlarla birlikte katılamamıştı. Bir de onun kardeşi vardı. Cafer adında bir kardeşi. Mute Savaşı'nda onunla omuz omuza savaştı. Bu savaştan sonra üzerinde bir takım figürler bulunan değerli bir yüzük buldu ve o değerli yüzüğü Peygamber Efendimiz'e takdim etti. Ama Allah Resulü o yüzüğü ona hediye etti. Bir savaş sonrasında ganimetler arasında güzel bir iğne gördü ve bu iğneyi aldı, hanımına dedi ki, bununla elbiselerimizi dikersin. Hediye etti eşine. Ama Allah Resulü onu uyardı. Çünkü o bir ganimet malıydı. Özel kişi tarafından sahiplenilemezdi ve Allah Resulü'nün uyarısı üzerine bir iğneyi dahi getirdi, iade etti, yerine koydu. Huneyn Savaşı oldu İslam tarihinde. Müslümanlar savaştılar Huneyn Savaşı'nda. Müslümanlar kısmi bir bozguna uğradığı sırada o Hazreti Peygamber'in yanında bir muhafız olarak kartal gibi beklemişti.
Allah Resulü bir gün ona dedi ki, Ebu Yezid, seni çok seviyorum. Ama bunun iki tane sebebi var. Çünkü sen bana çok yakınsın ve biliyorum ki amcam da seni çok severdi. Allah Resulü'nü hayatı boyunca himaye eden bir amcası vardı, Ebu Talip. Bu Ebu Talip, bu Ebu Yezid'i çok severmiş ve Allah Resulü öyle diyor. Seni çok seviyorum çünkü sen bana yakınsın ve amcam da seni çok severdi. Ebu Yezid'in Hazreti Peygamber'den naklettiği bazı sözler vardır, hadisler vardır. Mesela onlardan birisi şöyledir. Resulullah'ın insanlara bulundukları kültür seviyelerine ve içerisinde bulundukları şartlara göre muamele edin dediğini duydum, dedi. Allah Resulü Hazreti Peygamber şöyle demiş ve Ebu Yezid bunu bize aktarmış. Diyor ki, insanlara bulundukları kültür seviyelerine ve içerisinde bulundukları şartlara göre muamele edin, davranın. Kayıtlara girmiş, Ebu Yezid'in kayıtlara girmiş bazı güzel sözleri de vardır. Mesela şu söz onlardan birisidir. Kulun imanı sahip olduklarından daha çok Allah'ın nimet ve kudretine güvenmesi halinde gerçek iman olur. Kulun imanı sahip olduklarından daha çok Allah'ın nimet ve kudretine güvenmesi halinde gerçek iman olur. Ama bizim için bugünkü insanlarla bir kriter olarak kullanabileceğimiz, elimizde bir kriter olması gereken çok ilginç bir sözü daha vardır Ebu Yezid'in. Diyor ki, Ali'nin arkasında cemaat olarak kıldığım namazdan aldığım hazzı, zevki hiçbir namazda alamıyorum.
Ali'nin arkasında cemaat olarak kıldığım namazdan aldığım hazzı hiçbir namazda almıyorum. İlginç bir söz daha söylüyor. Muaviye'nin sofrasında yediklerimin zevkini de hiçbir sofrada bulamıyorum. Muaviye'nin sofrasında yediklerimin zevkini de hiçbir sofrada bulamıyorum. Biraz sonra ifade edeceğim. Bazı insanların zaafları oluyor. Makama, mevkiye, şana, şöhrete bazı insanlar düşkün olabiliyorlar. Parayla satın alınabiliyor insanlar maalesef. Evet, bu söz bizim elimizde bir kriter olarak gözümüzün önünde bulunması lazım, aklımızdan çıkmaması lazım diye düşünüyorum. Evet, bu Ebu Yezid, Hazreti Ali'nin öz kardeşi değerli dostlar. Bu söz de ilginç değil mi? Kardeşim Ali'nin arkasında cemaat olarak kıldığım namazdan aldığım hazzı hiçbir namazdan alamıyorum. Ama Muaviye'nin sofrasında yediklerimin zevkini de hiçbir sofrada bulamıyorum. Hazreti Ömer devrinde divanın düzenlenmesinde görevlendirilen Ebu Yezid ne gariptir ki Hazreti Ali ve Hazreti Muaviye mücadelesinde Muaviye'nin kardeşinin yanında değil de Muaviye'nin yanında yer almıştır. Bir başka deyişle Hazreti Ali'nin öz kardeşi ve Ebu Talib'in de öz oğlu, bu diğer adı da Akil olan bu zat Hazreti Ali'nin safında yer almamıştır. Ne gariptir ki. Ve değerli dostlar, Ebu Yezid Muaviye döneminde veya Yezid'in halifeliğinin ilk günlerinde bir beşer olarak hatasıyla, sevabıyla dar-ı bakaya göçmüştür. Ebedi aleme göçmüştür.
Bir sahabe olarak Allah ona rahmetiyle muamele eylesin. Son Resul'e de salat ve selam olsun. Onun, o Resul'ün alinden ve ashabından ve ümmetinden de, bireylerinden de Allah razı olsun. Selam ve saygılarımla hoşça kalınız.